Merhaba, G T A üçe kaldığım yerden devam ediyorum. Hatırlarsanız en son burada kalmıştık arkadaşlar.
Do we take the ship on now or just wait for it to turn black and fall off?
Sam görevi biraz daha zor. Bulamayalım mı yoksa? Bir şey, gör, bir şey görmesin mi?
Give it a quick prod.
Soba var. Dur.
Oh, what is that gooey yellow stuff?
Ee, sarı şey de ne?
Hey, Pape!
Oh merhaba bebeğim.
I am the man.
Yakışıklı.
I, I was bored, so I keep company.
Uf, bize yakışıklı diyor. Sabah özen Asuka'yı kuşan yeteneği var bu kızın.
Got the makings of a natural. She's managed to extract this little gem from our desk.
Sabrımızdan değerli biri. Şurada.
There's a plane coming into Francis International in two hours' time.
İki saat içinde Francis Francis
It is full of Catalina's poison.
zehirle dolu.
Avoid airport security by getting a boat out to the runway light buoys and shooting the plane down on its approach.
Tutabiliriz. Akşam üzeri.
Collect the cargo from the debris and stash it.
Kızam olarak bir.
Oh, you be careful now, okay, baby?
Dikkatli ol, tamam mı?
Now try the chili oil.
Arkadaşlar. Oha, zaman içinde mi bir de ya? Zaman mı ya? Yine mi zaman ya? Her şeyde bir zaman. Yeter artık. Arkadaşlar biliyorsunuz ki öbür görevde ee, yapamamıştık diye ben nasıl aldığını buldum arkadaşlar. Burada beş tane buluyorsun tam bu bölgede. Ondan sonra gidiyorsunuz bu bölgeye iki tane buluyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra buradan da iki tane buluyorsunuz. Etti size dokuz arkadaşlar. Öyle bulamıyorsunuz. Bulabiliyormuşuz. Yani ben tek seferde bulmaya çalışıyordum. Burada aslında daha dokuz tanesi vardır ama diye zannediyordum. Farklı yerlerde de varmış. Siz o taraflara gideceksiniz. Bana tavsiye, size tavsiyem arkadaşlar, ilk önce yerleri bulun. Mesela öbür tarafa gidin oynuyorsanız. Öbür tarafa gidin, ondan sonra öbür tarafa gidin. Her tarafı bulun. En son kırmaya başlayın hepsini bulduğunuz zaman dokuz tane. Ondan sonra zaten kırk bin lira veriyor arkadaşlar size oyun. bir milyonumuz olacak neredeyse paramız. Botu buldum. Ne görev acaba yine? Botlu görev olduğuna göre bir şey olacak ama. F dediğiniz zaman biliyor mu bilmiyorum, tamam. İşaret şamara şamarasına git. Şu yakındaymış, tamam. Polis mi bu lan? Polis gemisi. Polis gemisi değil bence bu. Polis gemisi yazar. Ne yapacağım lan? Uçağın inmesini bekle. Uçağın inmesini bekliyorum. Hangi uçağın? E zaman bitmedi hala. Uçağın inmesini bekliyoruz. Tamam hadi. Bekleyelim. Bu zaman bitiyor bitmesin ama. Uçağı düşürmek için roketleri mi kullanacağız? Ne tarafta lan?
Oy, şu taraftan döneceğiz, bu taraftan gideceğiz arkadaşlar. Şu taraftan dönelim. Arkaya dön. Dön lan. Şu taraftan gideceğiz. Ben bir dakika için oraya ulaşamam ki. Abi niye dakika veriyorsun ya? Niye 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 niye? Uçak buraya geliyor, ağzına tük. Uçağı roketle mi patlatacağız? He, uçağı roketle patlatacağım. Dur dur. Roket, roket. Ben olmadı bu. Ne güzel ha. Yetişemedim tabi. Gerizekalı görev. Ha indi. Mal. Neyse görevi ne yapacağımızı öğrendik. Ne yapacağımızı öğrendik. Değil. Ne oldu lan? Aa, zaman bitti, bir şey olmadı. Görev başarısız oldu. Nasıl bir şey olmadı? Şimdi anladık ne yapacağımızı. Geminin bu tarafa gelmesini bekleyeceğiz. Bu tarafa geldiği zaman da tam geldiği zaman roketi açacağım, tak diye vuracağım bir, bir tane. Gidecek. Hmm. Üf be, G T A üç görevleri bitmedim bir türlü. Çok gitme, tamam. Benim roketim var. En iyi roketim var. Şu roketi alayım elime, roket. Roket. Böyle mi? Şimdi işaret şaman, şamandırasına git. Arkadaşlar şimdi uçağın bu bölgeye doğru gelmesini bekleyeceğiz. Bu bölgeye geldiği zaman ise Tamam. Uçağın inmesini bekleyeceğiz. Buradan böyle inecek ya. İnecek değil mi bak? Buradan inecek. İnecek böyle. Ben de ona sıkacağım nasıl? Tamam, şunu öldürelim. Abi gemi, gemi dur, gemi sakin. Gemi geri geriye git. Geri geriye git, hareket et. Bak şimdi. Efsane bir hareket ile. Buradan mı durmam lazım? Abi ben ne anladım bu işten? Ne yapacağım ağzına tüküreyim? Aldırıyorum işte burada. Geliyor mu uçak? Geliyor geliyor geliyor. Tamam geliyormuş. Sıkıntı yok. Kullanacağım zaten ben. Geliyorum uçak. Sonra söyle bana. Geliyor mu? Geliyor. Şimdi uçağın buraya gelmesini bekleyelim. Tamam. Aa, yakınlaştırma varmış. Daha yeni görüyorum ya. Buradan bakayım. O da o kadar olmaz. Bir saniye. Bu tarafa dönecek. Dön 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 dön. Gel gel. Ya yine olmadı. Ya yine olmadı. Ya olmadı ya. Sıkıyorum kardeşim, nasıl olmaz? Görev başarısız oldu yine ya. Çok zor abi görevler ya. Bu nasıl mesela? Bu nasıl görev mesela ya? Allah'ını seviyorsan G T A ya. Bir de hem üç dakika veriyorsun bize. Heyecana sokuyor. Ben de ondan sonra geçemiyorum ağzına tüküreyim. Böyle iş mi olur ya? Bir görev geçemiyoruz ya bir bölümde. Bir görev ya, bir görev abi. Sadece bir tane görev. Kardeşim bir kere de bir tane görev kolay olsun ya. Bitsin artık şu oyunda, kurtulayım. Bitmedi gitti ağzına tüküreyim. Bir bitse Vice diye geçeceğim. G T A üç görevleri beni bıktırdı artık. G T A üçü geçsem de şu artık bitirsem şu oyundan nefret ettim. Tiskindim. İlk zamanlar tamamdı. İlk zamanlar güzel başladık. Ondan sonra benim bölümler beni tiskinlendirdi. Böyle iğrenç. Hani tiskinlenmeye başladım böyle. Sinirim bozulmaya başladı.
Çünkü neden? Çünkü çünkü görevler zor abiciğim. Çok gittim mesela, bak burada çok gittim mesela. Mesela çok gittim burada. on dakika oldu, ben hala bu görevi geçemedim.
Do we tighten it some more now or just wait for it to turn black and fall off?
Aa, sinirim bozuldu, konuşmuyorum. Böyle iş mi var? Konuşmuyorum ha. Ha, sinirim bozuldu, konuşmuyorum. Burada yavaşça ilerle. Bu kadar da değil ama. Bu kadar da değil de neyse. Bunu çıksam. Tamam. Burada zaman kaybettik zaten. Önceden edeceğimiz kadar ettik oğlum burada zaman. Ay. Şimdi dışarıya şimdi. Şimdi uçağın gelmesini bekleyeceğiz. iki saat. Geliyor mu? Bak geliyor tamam. Biraz yakınlaştıralım. Uzaktan deneyelim.
Aa, düş, düş, düş. Sakin. Tam sıktım. Ama işlemedi. Şu uçak değil mi? Geleceğimiz uçak şu. Onu değmedi mi? Koşuyorum. Bir vur. Mallar toplandı. Bu ne? sekizde beş bir saniye. üç tane kaldı. Dur lan dur dur. Dur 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 yapma dur. Dönülmüyordu. iki saatten dönülüyor. Yazamadık. Hı, tamam. Şaplan aşağı. Lala. Niye adamın yanına mı götüreceğiz bakalım. Hı hı. Aynen. Adamın yanına götüreceğiz. O zaman no police please. Bunları no police please. Tamam. İşlem tamamdır. Oh be, sonunda. Çok zor görevdi. Amin. Tortoise yazınca tortoise. Tortoise. Ise. Yani i değil. I. Yani bunu yazınca kalkan basıyorsun. G S U D H I T yazınca yani G E S U N D H E I T. Yani I T yazınca, yani I T yazınca bunları diyorsunuz. Hadi bırakalım açık şunu. Allah rızası için çok zor görevdi. Aman aman zordu, çok zor tamam. Gerçekten zor bir görevdi bu arada arkadaşlar yani. Bayağı zordu. Ne zaman bitecek? Oyunun görevleri ne zaman sona erer bilmiyorum. Bir de uçak görevi, yani bot görevi çoğaldı. Nedense anlamadım.
Yok onu geçerken ona sık. Git bota bin, ona hasar ver, onu vurdur, onu git sık. Bak yani biz burada bir görev yapalım ya. Bize gemiden ne işimiz var kardeşim? Bizim uçakla ne işimiz var? Bana ne? Bize ne? Kendileri yapsınlar. Bana ne soruyorlar? Yapımcılar. Şu oyunun görevlerini artık bir güzel yapın. Yani bu oyun görevleri çok saçma olmaz. Adam gibi olsun ya adam. Yemin ediyorum ki küseceğim artık, görevlerden küseceğim. Küsüp oyunu bırakacağım. Hı, P D M'e. Değerli Marini, ben de kızın yüzünün kasabın eline düşmüş gibi görün görünmesini istemiyorsun. Bana beş yüz bin getir. Hadi canım, kırk beş bin kazandık ve görevimiz halloldu. Ve C görevlerime. O ne be? C görevleri çıktı bir. Oy, C görevleri. Nerede bu C görevleri? Şurada lan. Bu haritanın öbür ucunda. Yer değişti yemin ediyorum ki. Ne zaman bir sonraki videolar arkadaşlar. Hemen devam gelecek. İzlediğiniz teşekkürler. İyi günler. Abone olmayı unutmayın. Seviyoruz. Anlatalım. Bay bay.